Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K üç yüz on üçüncü Madde başlık gerekçe T M K üç yüz on üçüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun üç yüz on üçüncü maddesi şu şekildedir. Erginlerin ve kısıtlıların evlat edinilmesi. Madde üç yüz on üç evlat edinenin alt soyunun açık muvafakatiyle ergin veya kısıtlı aşağıdaki hallerde evlat edinilebilir. birinci. Bedensel veya zihinsel engeli sebebiyle sürekli olarak yardıma muhtaç ve evlat edinen tarafından en az beş yıldan beri bakılıp gözetilmekte ise. ikinci. Evlat edinen tarafından, küçükken en az beş yıl süreyle bakılıp gözetilmiş ve eğitilmiş ise. üçüncü. Diğer haklı sebepler mevcut ve evlat edinilen, en az beş yıldan beri evlat edinen ile aile halinde birlikte yaşamakta ise. Evli bir kimse ancak eşinin rızasıyla evlat edinilebilir. Bunlar dışında küçüklerin evlat edinilmesine ilişkin hükümler kıyas yoluyla uygulanır. Başlık. T M K üç yüz on üçüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, H I S I M L I K birinci bölüm, S O Y B A yumuşak G I N I N kurulması dördüncü ayırım, evlat edinme. Madde başlığı şu şekildedir. Erginlerin ve kısıtlıların evlat edinilmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu üç yüz on üçüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun iki yüz altmış beş A maddesinden alınmıştır. Birinci fıkra, ana ve babasının rızası alınmayan küçüğün evlat edinemeyeceğini, yürürlükteki kanunun iki yüz elli dördüncü maddesinin ikinci cümlesini kısmen karşılar şekilde hükme bağlamaktadır. İkinci fıkra, rızanın verilme şeklini düzenlemekte ve üçüncü fıkrada ise, verilen rızanın, evlat edinenlerin adları belirtilmemiş veya evlat edinenler henüz belirlenmemiş olsa dahi geçerli olacağı hükme bağlanmaktadır. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.